bir yedi Ekim tarihleri arasını Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutluyoruz.
Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök, bir yedi Ekim haftasının Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlandığını söyledi. Müftü Soykök haftayla ilgili açıklamalarda bulundu.
bir yedi Ekim tarihleri arasını Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutluyoruz. Bu vesileyle sizlerin aracılığıyla toplumumuza manevi anlamda önderlik eden, her vesileyle toplumumuza destek olan kıymetli din gönüllüsü arkadaşlarımızın haftalarını da kutluyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri bu tarihler arası Camiler Haftası olarak kutlanıyor idi. iki bin üç yılında Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanmaya başlandı ve iki bin on iki yılından beri de her, her yıl Camiler Haftası'na özel bir konu, bir gündem üzerinden Camiler Haftası, Camiler ve Din Görevlileri Haftası kutlanmış oluyor. Bu sene Camiler ve Din Görevlileri Haftamızın teması cami ve ilim başlığını taşımakta.
Müftü Soykök hafta boyunca yapılacak olan etkinliklerden de bahsetti.
Dizi etkinlikler pandemi kurallarına riayet edilerek Manisa İl Müftülüğümüzce ve ilçe müftülüklerimizce gerçekleştirilecek. Bu konuda sosyal medyada, basınımızda etkinliklerimize yönelik malumatlar var. Cami merkezli ben birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki pazar günü sabah namazından sonra Ailecek Camideyiz etkinliği çerçevesinde e, seccadelerimizi alıyoruz, maskelerimizi giyiyoruz ve sabah namazında nerede? Sultan Camisi'nde buluşuyoruz. Manisa merkezde, şehrin merkezinde camiyi, caminin değerlerini de orada yaşatacağımız, camiyle iç içe de olacak bir gençlik merkezi, kadın aile ve gençlik merkezlerimizi deruhte edeceğimiz binanın açılışını da inşallah gerçekleştirmiş olacağız.
Hafta etkinlikleri kapsamında televizyon programlarının yanı sıra Göl Marmara Gençlik Merkezi, Turgutlu İlçe Müftülük Binası, Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Kadın, Aile ve Gençlik Çalışma Merkezi'nin açılışını gerçekleştirecek. İlçe müftüleri toplantısının da yapılacağı haftada emekli din görevlileri ve valilik ziyareti de gerçekleştirilecek. Haftanın kapanışı ise yedi Ekim'de Yunus Emre ilçesindeki Karaköy Kur'an Kursu Pansiyonu'nun temel atma töreniyle gerçekleştirilecek.